Değerli kardeşlerim, 8. ayetle sohbetimize devam edelim. Anlamak için dinleyelim. Macera olsun, heyecan olsun falan. Bak ne diyor ki ya bu adam filan. Ben demiyorum, Kur'an, ayet. İçerikleri bunlar, dolaylı yolları bunlar. Sahtekarlıklarımız önümüzü açıyor. Kabul edelim, dürüst dürüst. Dürüst, hepimize söylüyor. Bana da sana da söylüyor. İle, yani ben konuşuyorum da bana söylemiyor. Ben yakayı yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Önce söyleyen üzerine alacak. Dinleyen de ondan sonra üzerine alacak. Şimdi burada ne diyor? 8. ayet. Bak, dolaylı yollar anla diyorum. Buradaki konu, kelimeler aynı. Herkes okuyordur belki. Belki de hızlı tren gibi üstünden geçiyordur. Çünkü nefsin işine gelmiyor. Şeytan hemen üstüne bir köprü yapıyor ayetleri. Üstünden geç, ayağın suya sabuna dokunmasın. Olay bu. Alimlere birçok. Zaten alimleri aldatması yetiyor. Alimlerin ayağının altına bir poşet koyması ayetler üstünden kaydıyor. Anlama. Niye? Kafana göre anla. Ben sana anlatırım diyor. Orada söylenen çabuk oku. Çok sevap kazan. Yalnız anlama. Ayağın altına poşet koydum diyor. Ayetlerin üstüne poşet koydum. Kay üstünden çabuk çabuk bak. Çok sözün olsun. Çok kitabın olsun. Adı yazmayı unutma kitaplara. Ha. Bak bunlar sana anılacaksın yarın. Nerede anılacaksın? İnsanlardan mı? İnsanlar ansa ne olacak senin? Sen insanlar ansa ne olacak, anmasa ne olacak? Sen kendi kendini ansan ne olacak, anmasan ne olacak? Bir anılmak ya büyük bir şeref. Sen duymayacağın gibi şeref. Adın bile değişecek, kafir olacaksın. Toprakta kim duymuş anılacak? Ne kadar sahtekar. Rüyamda gördüm filanı anıyorlardır. Yok böyle bir şey yok. Yok. Onun adına başkasını anıyorlar. Sana ait olan ailen, çoluğun, çocuğun, malın, mülkün, paran, pulun da sana ait olmayacak. Bunlar hep yakıştırma şeyler. 8. ayet. Kur'an aramızdan ona mı indirilmiş? Kime indirilsin? Kime indirilmesini istiyorsunuz? Allah sizinle istişare etsin mi? He. Nasıl bir peygamber istiyorsunuz? Düşünün şimdi. Nasıl bir peygamber? Nasıl bir Allah'ın elçisi? Nasıl bir Resul istiyor? Sadete gelelim ya şu. Bak ayeti okuyalım. Kur'an aramızdan ona mı indirilmiş? Peki niye bunu söylüyor? Dediler. Demişler. Diyorlarmış. Belki de hala diyorlar. Doğrusu onlar benim Kur'an'ımdan bir kuşku içinde, Kur'an'dan kuşku ettiği için peygambere lakap takıyor. Allah'ın Resulüne lakap takıyor. Demek ki takılmış, biz bilmiyoruz. Buradaki ayetler söylüyor. Demek ki takılmış. Kuşku içinde ve doğrusu onlar henüz azabı tatmadılar. Tadı nasıl azabın tadı, tat. Lezzet var mı yani ağzınızda tat, azap lezzeti var mı?
Baba yiğitsen şu sözlerimi dinle. Baba yiğitsen. Tekrar okuyorum. Kur'an aramızdan ona mı indirilmiş? Yani niye ona mı indirilmiş? Biz baksana makamımız var. Bize indirilseydi ya. Yani Allah bizim emrimizde olsaydı ya ki bizim dediğimiz gibi yapsın demek emrinde olmak demek. Niye? Gizli firavunlu. Bu herkeste var mı? Malum. Beğenmiyorsa bir şeyi kendi istediği doğrultuda olmasını ister. O zaman hükmedeni emrini almak ister. Allah hiç kimsenin emrine girmez. Her şey onun emrindedir. Zalim herif bu niyetinle dolaylı yol dedik ya. Bu konuşmanla Kur'an aramızdan ona mı indirilmiş? Demişler demek ki. Diyorlar. Niye? Bizim hükmümüz geçerli olacak. Gördün mü putu? Devlet adamları bizim hükmümüz geçerli olacak. Bak bu faizden anlattık, zekattan anlattık. Kur'an açıklayan kitaptan anlattık. İşte Mevlüt Hanı'ndan, Diyanet'in yanlışlarını anlattık. Senin hükmün mü geçerli olacak? Ona mı indirildi ya bu doğrular? Bunlar doğru değil. Ya bizim elimizde Kur'an var. Bizim anladığımız gibi. Yanlış anlamışsın. Sana kitap indirilmemiş Kur'an'ı açıklamak için. Sahibine. Yani Allah kime istemiş soruyor. Nasıl bir peygamber istiyorsunuz ya? Nasıl? Nasıl olmaz? 8 metre boyunda. Elinde 5 metrelik kılıç. Efendim yani padişahlar gibi böyle şeyleri, nedir o hasırları, serirleri, koltukları ya da karşısında iki kat olan insanlar. Para pul çok, tek kelimeyle yak dediğini yakıyor, yık dediğini yıkıyor. Zaten peygamber bunları kaldırmak için gönderilmiş. Peygamberler böyle olur mu evladım? Senin gibi olur mu? Sana benzerse peygamber olmaz. Peygamber tabanlarda sürünen peygamberdir. Tabanlardaki insanların, mazlumların derdini çeken, yüklenen o sıkıntıları yaşamış ki onların derdini anlamış olsun olan bir peygamber. Sen nasıl istiyorsun? Senin gibi olsun istiyorsun. Senden peygamber olmaz. Allah bütün peygamberleri böyle yetiştirmiş. Zalim yavrum, kafir yavrum, nasıl bir peygamber istiyorsun? Nasıl bir peygamber istediğini söyle de biz de diyelim ki ya Rabbi peygamber gönder bize. Şöyle şöyle olsun. Ayağı şöyle, eli böyle, boyu şöyle, baba yiğitliği böyle, kılıcı şöyle. Bizim dediğimiz gibi olsun. Allah diyor ki hayır, hiçbir konu sizin dediğiniz gibi değil. Hele ben göndereceğim peygamber ya da ayetler benim dediğim gibi diyor Allah. Şimdi neyi ilah etmiş oluyoruz? <laughs> Neyi? İçinde bulunduğumuz her şeyi ilah etmiş. Asıl ilahın, asıl Rahman'ın Seçeneğini ya da kararını kabul etmemiş oluyor. Burada onun için diyor. Kur'an'ımdan bir kuşku içindeler. İşte bunu söylüyor. Bunlar kuşku içinde diyor. Niye? Acaba ya bizden dolaylı yolların dolaylı yoldan tavşanın suyunun suyu var ya. Dolaylı yollardan nasıl fırtak? Ya bu riski var, sıkıntısı var bu işin. Niye? Rahatınıza bak, hayatınıza bak. Baba anne çocuğuna rahata bak oğlum yavrum bak biz yatıp kalkıyoruz. Ramazan'da orucu tutuyorum. Diyanet adamları da böyle anlattı. Arada da bir mevlüt okuttur. Ben öldüm mü de arkamdan mevlüt okuttur. Bir yemek ver. 40 Yasin'i. İşte 52. gecesi. Sana ne? Sana ne evladım? 40'ı oradan oraya da mı karışacak? Burada zaten karışmadığın şey yok. Yakıştırmadığın, yalanların içine koymadığın şey yok. Hepsinde adını doğruya çıkarıyorsun. Hatta yalan konuştuğun şundan belli ki için yalanlarla dolmuş. Kuyruğu birbirine dokunmayan, değmeyen dilkilerle yoğun dolmuş. Onun için kafana göre peygamber istiyorsun. Ya Rabbi sen nasıl uygun gördünse ayeti, Kur'an'ı, peygamberleri, elçileri öyle gönderirsin. Diyemiyor. Ona mı indirilmiş diyor. Evet. Devlet adamları, din, diyanet adamları, alimler, tarikat şeyhleri. Bu mu ya? Bu mu yani? Buna mı indirildi yani? Şu şekle bak adamın. Bakar mısın ya? Hiç bizim gibi değil. Başında takkesi yok, sarığı yok, cübbesi yok. Ya sakalı en azından işte şöyle olacak. Ya da işte ne bileyim şalı şalvar olacak, mesi olacak, tekkesi olacak. İnsanlar boyun eğecek buna. Ama 14 asır önce bir harekete geçirilmiş, tatbik edilmiş, örnek konmuş önümüze. Peygamber kapının arkasında oturan peygamber. Ne anlıyoruz şimdi? Yanlış yoldasın evladım. Kafir yavrum yanlış yoldasın. Evet. Yanlış algılıyorsun. Neden anlayacaksın peki sen doğruyu yanlışı? Bu senin samimi, ben Allah istiyorum. Allah'a inanıyorum. Tekkeme tapmayacağım. Sarığıma tapmayacağım. Postuma tapmayacağım. Parama, puluma falan filan bunları şirk edinmeyeceğim. Diyeceksin. Gayeni doğrultacaksın ki imanı tanıyasın. Yoksa İslam'ın içine her şeye koyarsın. İmanın içine koyamazsın. Kul olmanın içine bir şey yakıştıramam. Kusura bakma. Bir kitap gelir, o kitabı açıklar. Tamam. Anlaşıldı. Anlaşıldı. Heh. Şimdi şöyle derler, bir de çocuklar oyun oynuyorlar. Birdenbire küçük çocuklar hani odalarında falan oynuyorlar. Cih derler. Be derler. Anlaşıldı şimdi. Evet. Evet. Bugün evlerinize hapsolduğunuz size sessiz, Nasıl bir ikaz veriyor? Sessiz bir ikaz. Kendi ellerinizle evlerinizi kilitlediniz. Bürolarınızı, dükkanlarınızı. Kendi ellerinizle. Gördün mü Allah nasıl hapsediyormuş? Demek ki hapsetme durumumuz adaletli değil. Doğrulun. Doğrulun daha ağır hapisler var. Doğrulun tuvaletlerinize sizi Allah hapseder. Tuvaletlerinize. Lavabolarınız var ya yani. Oraya sizi hapseder. Allah dilediği gibi yapar. Hani şifa burada derler. Hakikaten de Allah her şeyi yapar. Her şeyi yapar. Ben evet.